Etmesini isterim. Vallahi Allah subhanahu teala annem ve babamdan daha merhametlidir. Bunu diyen sahabe radıyallahu anh kardeşler. Hadisin devamında ümmetimden kabileler müşriklere katılmadıkça, kabileler müşriklere katılmadıkça ve ümmetimden kabileler putlara ibadet etmedikçe kıyamet kopmaz. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Devs kabilesinin kadınlarının kalçaları Zulhalasa'nın etrafında diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, puthanesinin etrafında sallanarak dönmeye başlamadıkça diyor kıyamet kopmaz. Bu Zulhalasa denen yer abiler kardeşler Taif. Taif nerededir biliyorsunuz değil mi? Taif. Mekke'ye yakın bir şu an şehir oldu artık orada. Bir köydü. Subhanallah, bir yerleşim alanıydı, bir köydü. Oraya yakın bir böyle bir taşlık bir yer var. Oranın ulema diyor ki hala izleri mevcut. Bu Zulhalasa denen bölgenin, o evin. Orada Osmanlı zamanında İmam Abdülvehhab denilen bir alim çıkıyor Necid'de. Tamam mı? Çünkü o zaman artık halifenin sesi bastırılmış bir zamanda çıkıyor böyle ulema. Yani eğer halifeyi susturursan elbette ki alimler konuşacak. Subhanallah. Tarikatlar ne yaptılar? Halifeyi susturdular. Tamam mı? Alimler, ehli sünnet alimleri konuşmaya başladılar. İmam Abdülvehhab çıktı, davet yapmaya başlayınca subhanallah, tabiri caizse şimdi hatırlamıyorum. Subhanallah, Suudilerden olması lazım. Gittiler fetvasını alarak, gittiler o puthaneyi yerle bir ettiler. Subhanallah. Ama bu hangi zamanda oluyor? Bu size bahsettiğim 300 yıl önce. 300 yıl önce olan bir mesele bu. Putlar ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ümmetin putlara tapmadıkça. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olmuyor. 300 yıl önce başlıyor. Yani ahir zaman subhanallah. Ve şimdi o yerden bir eser yok. Bir eser kalmadı. Yani yerle bir ettiler. O Zulhalasa denen putu yok ettiler. Ve oradaki o kavim subhanallah yani 300 yıl önce o putlara tapmaya başlamış bir kavimdi. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah yani görün.